Allah'ın belası az daha öldüreceğim onu. Her şey onun yüzünden oldu. Her şey onun yüzünden oldu. Öldüreceğim o kızı. Öldüreceğim o kızı, şimdi senin yerini bulup geberteceğim seni. Bitti işin kızım senin.
Ne yapacaksın? Gülüm onu da mı öldüreceksin yoksa ne yapacaksın?
Cezası pislik. Hesabını da kapatmış pislik.
Peki Gülüm bir sakin ol, bir otur, bir çay yapayım sana. Ha?
Ne çayı ya? Ne çayından bahsediyorsun sen bana? Benim babam beni hapse attırmakla tehdit etmiş, oturup seninle çay mı içeceğim? Eyvahlar olsun, o kızı da öldürecek yarabbim. Ne yapacağım? Ne yapacağım düşün. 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 Ne yapacağım?
Peki. Gülüm ne oldu? Niye öyle daldın bakıyorsun?
Nana bugün üç gün oldu ya. Ne demek ne oldu?
Aman. Canım baban sana kıyıp da polislere verebilir mi? Hayatta olmaz öyle bir şey, mümkün değil.
Bana dediklerini duymadın galiba. Sen benim kızım değilsin dedi bana. Umurumda değilsin artık dedi. Her şeyi yapabilir şu an. Polise de verebilir, hapse de attırabilir.
Canım sen Sezai abiyi tanımıyor musun? Öfkelenince eser gürler, sakinleşince de pişman olur.
Tanımıyorum Nana. Ben kendi babamı tanıyamıyorum artık. Hele o kadının etkisi altına girdiğinden beri yaptığı hiçbir şeye anlam veremiyorum. Kesin o doldurdu babamı yine. İhbar et İpek'i. Hapse girsin dedi kesin.
Hı. İstediği kadar doldursun. Sen Sezai abinin biricisin, bir tanesisin gülüm.
Öyle mi diyorsun?
Tabii öyle diyorum. Senin eline kıymık batsa Sezai abinin kolu kopar. Hıh, nerede hapse attıracakmış? Ne oldu?
Bizim telefonlarımız yok Nana. Telefonlarımız yok. Babam arayıp ulaşamazsa köpürür. Yani ihbar edeceği yoksa bile ihbar eder. Kaçtığımızı düşünür.
Ay doğru söylüyorsun, olabilir vallahi. E, ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ben hemen gidip telefon alacağım.
Gülüm bana da bir tane al. Bak memlekette kaç zamandır konuşamıyorum.
Tamam tamam alırım, merak etme, çıkıyorum ben.
İyi hadi güle güle.
Baba.
Sen niye hala buradasın? Teslim olmadın mı?
Telefonlarımız çalındı da bizim. Telefon almaya çıkıyordum ben.
Eşyalarını hazırla. Kendine küçük bir çanta yap. Emniyete beraber gideceğiz.
Baba ne olursun.
Baba. Baba. Baba yalvarırım beni bir beş dakika dinle ne olursun.
Sana eşyalarını hazırla dedim İpek.
Baba yalvarırım ya, yalvarırım bir beş dakika kendimi açıklamama müsaade eder misin?
Ben sana üç gün verdim. Ne beş dakikası? Üç gün. Süren doldu. Gidiyoruz emniyete, yürü.
Abi benim hatırım için bir kerecik ne olursun.
Neva kes. Konuşma ne olur. Yürü kızım, hadi gidiyoruz.
Baba yemin ederim isteyerek olmadı. Ya ben isteyerek birinin canını kıyabilecek bir insan mıyım baba? Bir kazaydı, çok kötü bir kazaydı. Ben sadece itmek istemiştim. Düşeceğini bile tahmin edemedim.
Tamam işte. Mahkemede anlatırsın. Kazaydı dersin. İstemeden oldu dersin.
Baba, baba hayır, hayır, hayır baba ne olur birazcık acı bana.
Şimdi gidiyoruz hadi.
Ben yaşayamam hapislerde falan. Bak yemin ederim bir daha hiç karşına çıkmam, yoluna çıkmam, tamam mı? Kanada'ya giderim, ne istersen onu yaparım baba ne olursun.
İpek hazırlan. Gidiyoruz. Tamam mı?
<laughs> Baba bırak ya, gitmeyeceğim ne olur acı birazcık bana baba, bir yere gitmek istemiyorum.
Ha.
Tamam. Hazırlanmıyorsun madem, böyle gidiyoruz. Yürü.
Baba hayır hayır bırak beni, gitmek istemiyorum.
Abi kıyma kıyma.
Kes! İpek gidiyoruz, yürü.
Baba bırak ne olur acı birazcık bana, hiç mi acımıyorsun ya?
Yürü!
Baba, baba dur, dur. Bana acımıyorsan karnımdaki torununa acı.
Tor torunum mu?
Hamileyim ben.
Abi otursan mı artık ha? Sakinleşirsin.
Babası kim peki?
Baba lütfen.
Kızım bebeğin babasını soruyorum. Ne var bunda? Söylesene. İpek karnındaki bebeğin babası kim kızım? Cevap versene. Ne var? Sen biliyorsun.
Yok abi bilmiyorum.
Bak biliyor da söylemiyorsan.
Nereden bileyim abi? Vallahi billahi bilmiyorum.
Kızım karnında kimin bebeğini taşıyorsun? Söylesene ismini.
Baba ne olur bana bir şey sorma. Sorma, söyleyemem.
Söyleyemez misin? Kızım bebeğin babasını nasıl söyleyemezsin sen? Delirtme beni. Cevap versene. Kim?
Oltan.
Ha? Ne? Anlamadım. Yüksek sesle söyle. Ne diyorsun?
Oltan.
Oltan?
Bebeğimin babası. Oltan Kaşifoğlu.
Oltan Kaşifoğlu. Oltan Kaşifoğlu. Bebeğim. Baba. Sen, sen
Baba.
Abi.
ne diyorsun kızım sen?
Baba iyi misin babacığım? Doktor çağıralım mı, iyi misin?
Oltan Kaşifoğlu dedi.
Baba. Babacığım iyi misin? Nana. Abi hiç şunu gözünü seveyim.
Benimle aynı yaştaki adam lan çocuk yapmış.
Aşık oldum baba. Çok sevdim ben Oltan'ı.
Allah'ım. Oltan. Tamam. Tamam.
Abi nereye?
Baba.